Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından Ferit ve Abidin'den yepyeni kareler geldi. Set arkası yaşanan anları sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizlere iyi seyirler dilerim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.